Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ba- başka bir oyun oynayacağız. Evet, kardeşimle do yeni bir doğa baştan girsene. Görünmüyorsun oyunda.
Tamam. Yüksek sesle konuş ama.
Tamam.
Başka bir oyuna girelim. En sevdiğim şeye girelim. Koray benim ben üstümden üstümden gir ya da ben senin üstünden gireceğim, öyle söyleyeyim.
Kule ancak zemin lavdı.
Evet.
Tamam.
Çok güzel.
İnşallah güzeldir. Bu arada arkadaşlar dün çektiğimiz bu parkur sonu var ya, biz denedik. Meğerse Robux vermiyormuş.
Koray bak ben buradayım. Tablo, bir tane tablo var yanımda.
Bu mu?
Hii, çok az kaldı.
E neredesin?
Buradayım.
Göremiyorum seni.
Buradayım bak buradayım.
Heh tamam.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. Ya bu ne ya?
Senin ben konuşma. Neyse küfür etmeyeceğim. <laughs> Böyle konuşuyor ancak. Arkadaşlar. Bu arada
Hadi.
hadi abicim anladık.
İyi şanslar maceracı. Hadi Koray.
Hmm. Hadi bakalım arkadaşlar. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Bismillah. Ya birazdan kesin lav çıkacak. Sakın şimdiden haber et. Aa, Yay! Bak lav geldi Koray. Öldün mü?
Hayır.
Lav çok hızlı geliyor.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda FIFA çekeceğiz.
Tabii çekebilirsek.
Yani evet tabii ki çekebilirsek.
Eyvah.
Doğa sen nereye kayboldun?
Çok güzel benim ben. Öldün mü?
Hayır. Sen öldün mü?
Yok. Ben ölmedim.
Allah'tan bu oyunda çift zıplama var. Ar- ar- arkadaşlar bu oyunda çift zıplama varmış.
Aa, hiç, hiç bilmiyordum. Ben hiç bilmiyordum.
Ben ben oyunu ilk başta gördüm arkadaşlar. Nerede lan lan?
Lava değdim.
Ha, lavadaydım. Lan.
Lava değince bir tek eşya almıyorum. Ya gene değdim.
Ha, tamam.
Nasıl keşfettin Koray ben sen bunu?
Kapıda yazıyordu çift zıplama var diye.
Ben hiç bilmiyordum bunu. Yalan yok.
Yalan yok arkadaşlar.
Yalan yok.
Bakın.
Gerçekten hiç bilmiyordum. Hmm. Tamam, kaç kaç kaç.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Öldün mü?
Hayır. Şimdi öldüm.
Zaman ne hızlı geçiyor be. İki üç dakika oldu.
Aa, tekrar değdim. Arkadaşlar bu arada sürekli zıplamam. Ben bu oyunu oynamayacağım ya. Sürekli ölüp duruyorum.
Hmm, tamam, başka bir oyun girelim. Ben de sıkıldım.
Aa, bu ne arkadaşlar? Gerçekten yani azıcık sıkıcı.
Şimdi sen bu oynanın. Düşüş bu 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 ne ya?
Şunu oynayan takım ana, ana okulu.
Sakın anaokulu, tamam.
Arkadaşlar bu arada Roblox ekibimize yani sizi belki katarız, belki de katmayız.
Çünkü bazen bazı bazen oyunu bilmiyoruz. Çünkü ben bazen
Evet başladık.
Hı. Ben tutuyorum Koray.
Ben tutuyorum. Neyse tamam sen tut.
Koray sen tut.
Ya beleşçi şu ya. Ha, beleşçiyi öldürdüm. Doğa zıpla çabuk.
Geç.
Arkadaşlar.
Oğlum acayip kolaymış lan. Biz bu parkuru geçmiştik ama sizin için bir daha oynayalım. Oğlum Koray, dün akşam da neden bağırdım biliyor musun? Aslında bağırmazdım o kadar çok da. Benim dişim çok fazla ileride çıkmış. Ye, ge, gelen diş de yanlışlıkla çıkmış. Zıpla.
Ha! Tut. Ben tuttum.
Yeni gelen gelecek diş de çıkmış. Yani benim bir dişim, dişim eksik olacak. E Koray.
Bu oyunun bug'ını buldum.
Ben de öyle.
Hayır, topa geçeceğim.
Bak.
Ben buradan çıkarım.
Koray tut, tut şeyi. Tut şeyi. Bırak şimdi.
Maviyi tutmana gerek yok, ben çıktım.
Sen tut.
Doğa, ben sarıya gidiyorum. Kapı mı çalıyor? Arkadaşlar bir dakika durduracağım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee,
Tut.
tuttum.
Ha. Ha, tamam tut.
Bu nasıl geldi lan?
Ben yaptım.
Ha, beleşçi bu ya.
Koray tut. Tut ya.
Ya bu beleşçi bu arada.
Heh. Gerçekten bir şey.
Ben sana söyleyeceğim. Maviyi tut. Yeşil. Ve sarı. Kırmızı.
Mavi. Yeşil. Sarı. Tamam.
Ya bu beleşçi ya. Buna yol vermeyelim.
Niye bir şey olmaz mı?
Arkadaşlar bu arada. Ama bu beleşçileri de.
Ya bir şey olmaz.
Tamam. Maviyi aç, maviyi.
O çocuk benim. O çocuk benim.
Sarı.
Bir şey yok.
Sarı sarı.
Sarı mı?
Hı hı. Ha, rakip beni itiyor. Arkadaşlar rakip beni itiyor. Şimdi yeşil. İlk önce hangi rengi tutalım?
Ne?
Heh, tamam.
Mavi. Mavi.
Tamam sen zordan zıplayabilirsin işte.
Ya Koray zıplayamıyorum işte.
Tamam baştan.
Kırmızı.
Mavi tutuyor. Bak burada dinlenebiliyormuşuz. Dinlenemiyorsak neden var ki?
Ben tutarım, ben tutarım.
Tamam tut. Yeşili tut. Hadi hadi mavi. He. Hadi.
Oğlum biz niye hiç konuşmuyoruz?
Hadi hadi. Arkadaşlar şu anlık sessiz olabiliriz. Rakip geberdi.
Bekle.
Aa.
O benim arkadaşım lan. O Asrın haberin var mı?
Ne?
Ay Doğa Algın.
Hmm, merhaba.
Doğa Algın da değil. Neydi ismi? He, Ayaz o Ayaz. Ayaz benim bu arada sınıf arkadaşım arkadaşlar. Evet tamam, kırmızı.
Oynayışınız. Bu nasıl oynayış?
Ee, sarı. Şimdi yeşil.
Boyaza chatten yaz beni itmesin.
Kırmızı. Sarı. Heh.
Bunun...
Hiç komik değil Koray.
Ne lan, tamam.
Hiç komik değil. Çok ayıp. Evet sarı. Hadi gidelim. Ben tutarım.
Tamam şimdi kırmızı. Aa itme. Burt. Hocam itiyor sarı kart.
Ee,
Yazsana bir chatten ona.
Aya, aya, Ayaz'a yazamam ki.
Neden?
Aya, Ayaz'a yazamam çünkü görmüyor beni. Umursamıyor.
E o zaman neden oyuna girdi?
Ne bileyim ben. Arkadaşım o benim. Hatta Sıra. Ama eski. Oğlum Bilal'le Bilal'le sınıf arkadaşı oldum. En iyi arkadaşlık o ya.
Şimdi ben kırmızıyı seçtim.
Ben de mavi.
Kanki sen de bir renk seç. Şimdi ben buraya geldim, sen benim üzerimden zıplayacaksınız.
Siz de benim üzerimden.
Ayaz benim en sevdiğim sınıf arkadaşım. En komik bulduğum.
Böyle ben performansa.
Hadi Koray. Bye.
Ne sen mi? Sen vardın.
Ya bırak Koray ya gel. Ayaz bırak. Ayaz'ı bırak.
Aa, ben de öldüm. Tam oldu.
Tamam oldu.
Ben maviyi seçtim. Kanki. E Doğa.
Oğlum ben nasıl geçeyim? Hayır kabul etmem.
Tamam o zaman ben mavi olayım. Kanki sen şuraya tut. Şuraya tut. Pişt, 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 pişt. Heh.
<laughs>
Lan. Lan sen seçmeyeceksin.
Ben de öldürdüm. Oğlum ben kırmızı oluyorum lan.
Ben de mavi oluyorum. Durun. <laughs> Orada tatlı kafacıklar. <laughs> Tatlı kafacıklar. Neyse. Evet arkadaşlar yayında atlıyorum.
Sıra sende. Hop hop. Hop.
Ayaz. Dur ben oraya yaz.
Ayaz.
Dur.
Dur Koray bekle.
Ay.
Ya Koray bırak seni tanımaz ya.
Ayaz.
Ben mavi oluyorum. Sen kırmızı seç.
Uğurlu renk.
Uğurlu renk.
Lan ne yaptın?
Ne yapmışım oğlum ben?
Lan yere yapıştı.
<laughs>
Neyse baş. Ya Doğa ya renk değiştirme.
Değiştirmiyorum ya.
Yerinde isabetli dur.
Sus sus sen de Koray.
Ne?
Dur şarjım kaç kalmış? Altı. Arkadaşlar birazdan ben yanınızda olamayacağım. Koray git. Koray sizin saniye. Koray.
Kanki.
<laughs> Ayaz.
Ben buradan
Gel lan.
zıplayamadım. Ha ben zıplıyorum.
Koray. Ben renk neyim ya? He.
S L M C M'ler.
Wow, wow, wow.
Bir türlü geçemedik şurayı.
Hı hı.
Oturun. Otur otur. Sinek kondu.
Git.
Neyse biz devam edelim, o gelir. Ya sen gir.
Gelmeyecekse gel.
Huu, son anda.
Ayaz'ı hiç sevmiyorum ya. Koray gel buraya. Gel buraya abi. Buraya geleceksin abi.
Evet arkadaşlar, birazdan videoya bitecek ya da ben birkaç daha oyun oynayayım.
Hayır yok ya. Ben aranızda olamayacağım diye.
Hadi çabuk koş. Hadi bakalım. Tuk tuk tuk. Buradan mı? Yok. Dağlak doğa. Oradan mı?
Hayır. Burada olmuyor. Burası. Evet oradan. Dur.
Buradan buradan diyor.
Korkuyorum ben.
<gasps> Dur dur. Doğa aldın mı?
Anahtar bende.
Tamam.
Oradaki.
Bu bir dabbe.
Babbe. Babbe. Babbe.
Aç sen doğa anahtarı.
Aa, burada saldıracak kesin. Oğlum saldırma kız.
Burada sıçtık. Ben gidiyorum Doğa.
Eli sıkıştı adamın.
Evet, eliniz çok güzelmiş. Ben atlıyorum, ben ben.
Buradan Hayır ben.
Ben atladım.
Ben atladım.
Ya of. Ben atlayayım ya.
Mavi. Hayır.
Şimdi hangi rengi açıyoruz?
Mavi. Yeşil. Yine yeşil. Zıpla.
Tamam.
Olmuyor dur.
Lan yeşiller açık.
Mavi aç. Mavi. Mavi. Kırmızı.
Ya zıplamamız aslında gerek yok bu arada.
Kırmızı Koraycığım. Kırmızı. Sarı. Yeşil. E. Dur.
Hadi.
Neyse. Sarıyı aç.
Sen sadece bana...
Sarı, kırmızı. Aslan. <laughs>
Sen şu an büyük ihtimal geri dönüyorsun Doğa.
Evet.
Aslında diğer yoldan gidecektin. Yani doğru yolda ora.
Hayır. Allah.
Ben gidiyorum Doğa, ben gidiyorum.
Allah.
Ben sadece pembe.
Selam abim.
Şimdi ma yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Arkadaşlar birazdan gidiyoruz.
Lan.
Sarı. Sarı, sarı. Sarı.
Açıyoruz dur ya.
Kırmızı.
Aslan.
Bir de son olarak mavi.
Michael Jordan.
Sen neden burayı tamamlayamadın?
Oğlum ben yeşili zıplayıp da şey yapacaksın sandım. Pembe.
Arka, daha bir şarjına bak.
Beş.
Arkadaşlar tamam şimdi. <laughs> Daha
Oğlum yapma.
Hadi hadi git git.
Ya Koray!
<laughs> Tamam tamam.
Ya Koray küserim.
Tamam tamam şakaydı şakaydı, hadi git.
Ya!
<laughs> Ay çok komik ya.
Ee, mavi, mavi.
Mavi.
Kırmızı.
Arkadaşlar az önce çok güldüm.
Heh. Adamı böyle.
İlk.
Kırmızı.
Ha? Hapşu. <laughs> Neyse tamam tamam şakaydı şakaydı.
Küstüm.
Hadi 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 hadi. Ha, sen bas. <laughs> Ya yayında da os.
<laughs>
Yayında da osurulmaz. <laughs> Neyse boş verin arkadaşlar, kusura bakmayın. Mavi.
Burak benim arkadaşlarım kaç kere osurduğumu biliyor. Ayıp değilim. Çok ayıp, çok.
Şimdi kırmızı.
Hi.
Şimdi mavi. Şimdi ye- kırmızı. <laughs> Tamam hadi orada ıslan. Hadi hadi. Aa! <laughs> Çok rahatsız etti. Doğa hadi ben yapıyorum ben. Sen git. <laughs> Hadi hadi git git.
Koray bak bak bu yayın mahvolur bak. Hadi.
Tamam.
Yıldızları aslan. Koray hayır, boşuna oluyor bu video.
Neyse tamam arkadaşlar, çok vakit harcamayalım.
Help me, help me.
Tamam. Boşuna oluyor gerçekten. Bir taraftan da haklısın. Bastım. Bastım. Bastım.
Hay babanızın süt kasesine böcek düştü.
Arkadaşlar bu arada video çok komik olmuş olabilir.
Koray yedi yeşil. Yeşil. Yeşil diyorum. Kırmızı.
Hayır mavi kör.
Oğlum ben kör değilim. Şurada yanlışlıkla dedim. Sonunda yeşil. Ay kırmızı hadi. Hadi.
Hadi.
Dışım.
Hadi bas. Neyse bundan bu parkurdan sonra bitirelim artık videoyu.
Şimdi
Oho!
kırmızı.
Lili lolo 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 lolo.
Mavi. Mavi.
Lili la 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 la.
Tamam. Orada da şımarmazsın. Neyse kusura bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Şımarma salak gel.
Yes. <laughs> Neyse. Hadi. Ve şimdi arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Ne için?
Çünkü şarjın azalmadı mı?
Yok.
Kaç şarjın?
Dört.
Neyse devam et. Ben çıkarım.
Ya Koray içine kapattım Koray Koray Koray.
Aa, daha. Ne?
Bas bir bas. <laughs> Bir daha bas bir.
<laughs> Hadi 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 çık çık çık.
Ya.
Ben sen bas.
İlilollosulay. <laughs>
<laughs> Ya çok sesim var.
Ay ben nereye gidiyorum? Selam veriyorum bir de.
Doğa şurada dur.
<laughs> Sen burası.
Ben durdum.
Koray.
Ben durdum. Durdum. Elon Watvik. Ya sus.
<laughs> Ay. Baba la la la.
Arkadaşlar kusura bakmayın, daha bir delirebiliyor.
Alimale.
Hadi.
Alimale.
Arkadaşlar kusura bakmayın, daha şımarabiliyor.
Tam söylüyorum. Belki ci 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 alima alima momalay ala a.
Bas. E ne oldu? Öldür öldür. Oha. Hmm. Kaç kaç kaç. Merhaba böyle. <laughs> Merhabalar. Prodüktör. Kaiser'den prodüktör kelimesini her zaman söyleyin. Bunu öldürmemiz lazım. Öldür öldür. Dur bana vur. Oha nereye gittin?
Oo, Ben alacağım.
Evet, kupa, kupa hasretimizi yaşıyoruz.
<laughs> Teyze.
Oo teyze. Teyze.
Teyze. Para ver bana teyze. Sümüklü teyze.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonra daha beni asla yakalayamaz. Dıgı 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 dıgı. Dıgı dıgı dıgı.
Sen de yakalamıyorsun lan.
Ben dur. Ben burada deneyeceğim.
Teyze bir yanına giderim. Sen ağzını sıçar. Terbiyesizler. Basri amca.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Basri amca.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla bakın.
Sağlıklı Basri.
Görüşürüz arkadaşlar.